Yalnız iyi yağdı bugün ha, değil mi? Biriktirdi biriktirdi böyle.
Amma boş yapıyorsun ya.
Akşam size bir kabak dolması yapayım, yanına da böyle.
Anne bir boş yapma be. Ha?
Boş yapmam ya, boş dolmam olur. Pirinç kıyma sokarım bir şeyler.
Çok boş yapıyorsunuz ya.
Ne diyorsun oğlum? Ne boşu, ne yapıyorsun?
Çocuğunuzun durumu şöyle. Özellikle iki bin sonrası neslin iç kulağında oluşan yan caman kıkırdağı buna sebep oluyor. Cümle azami sınırdaki kelime sayısına ulaşınca bu kıkırdak titreşiyor ve cümleyi beyne boş olarak iletiyor.
Oo, doktor efsane boş yapıyor ha. E nasıl anlaşacağız biz bununla doktor bey?
Şöyle yapacağız. İçi dolu olduğunu düşündüğünüz bir cümle söyleyin çocuğunuza.
Tamam. Her sabit düşünce sahibi için zindandır. Baba sen bu kadar boş yaparken yorulmuyor musun ya? Bak çarpacağım buna bir tane ben.
Şimdi çok basitçe kısaltıyoruz. Şöyle. Sadece bunu söyleyin şimdi.
Sabit. Oo, şahane söz. Güzel laf. Hadi lan böyle saçmalık mı olur ya?
E, bilim ama ne yapacaksın? Selma teyzesi, benim oğlum artık kumanda diyebiliyor ya. Hadi söyle Selma teyzene. Kunanda. Oo ne güzel söyledin ya. Yok olmadı, doğru söyleyebiliyor. Kumanda.
Kunanda.
Aferin sana, aferin oğlum.
Ne aferin aferin, yok olmadı.
Doğrusu kumanda.
Kunanda.
Kunanda ne kunandası, Zimbabveli misin? Doğrusunu söyle. Tamam gitme üstüne çok. Sonra söyler ya. Yo söyleyebiliyor. Hadi şey söyle. Muvafakatname hadi. Hadi söyle.
Söylemeyeceğim.
Söylesene oğlum. Bak yeminle keserim memelerimi, atarım önüne, oradan süt içersin. Söyle şunu.
Şunu.
Sakin olsana, üç yaşında daha çocuk, ne diyor? Yok biliyor, söyle. Produktivite kelimesinin Türkçe karşılığı on harfli. Söyle. Tamam sıkıştırma çocuğu, diyebiliyordur ya, olabilir yani.
Söyle lan, söylesene oğlum.
Harf alayım.
Erkek arkadaşım emoji kullanmıyor mesajlarında. Bir anormallik var yani. Psikolog bey yardımcı olun buna.
Sadece gereksiz emoji kullanmıyorum. Hepsi bu kadar yani. Pekala bir bakalım acaba hangi seviyedesiniz? Burada ne yazdığını bana söyler misiniz?
Burada ne haber yazıyor?
Beyefendi burada Allah belanı versin yazıyor. Naber'in normal yazılışı bu şekilde. Neyse şimdi siz bir tane iyi senden ne haber diye cevap yazın.
Okey bak.
Tamam.
Normal yazmış.
Ben senin terbiyesiz hastasınız diye bir şey demiyorum. Neyse komik videolara nasıl tepki veriyor acaba ona bir bakalım. Bir tane komik video gönderin lütfen.
Gönderdim. Bakayım.
Neden gülmediniz?
Açmadım ki daha.
Abo açıp mı güleceğim? Neyse açın bakalım gülecek misiniz?
Niye gülmedin? <laughs> Nasıl gülmüyorum ben? Gülüyor mu? Görmüyor musun?
Ben de ne gülmesi, saçma sapan ağzınız yüzünüz yamuldu. Bunun normali beş tane sade beş tane ağlamalı emoji astaf astaf ha ha yazar gönder. Gülmek böyle bir şey değil ki. Sizi yatırmamız lazım. Siz de boşanın.
Evli değiliz ki.
Olsun yine de boşanın, ne olur ne olmaz.
Zor olur ya. Biz geldik. Bak dedik sana bir sürpriz yapalım dedik.
Sana sürpriz yaptık, gidelim dedik bir hafta ben de sevdiği yemekleri yaparım oğlumun dedim.
Oğlum şöyle bir hafta gidelim kalalım şöyle yanında falan. İyi olur.
Tamam baba çok iyi yapmışsınız. Hadi geçin anne. Gel gel hadi.
E oğlum anlat bakalım. E'si aynı baba, anlatacak bir şey yok yani.
Ha, oğlum hiç bardaklar burada olur mu böyle ya? Bu ne? Al.
Anne dursun o bardaklar, ben öyle seviyorum. E anlat bakalım ya. Neyse baba yok bir şey anlatacak. Dur anne değiştirme o şeyi bak.
Böyle mi durur oğlum hiç? Bunu böyle tutacağım, böyle olur bu.
Hey. Ya karışma, ben böyle seviyorum. Böyle dursun.
Eee.
Yok e yok, yeni bir şey yok. Dur bir anne.
Oğlum hiç Nietzsche ile Platon yan yana olur mu? Biri akılcı, biri nihilist. Bunu al Nietzsche'yi, Dostoyevski'nin ya. Bu hiç olmaz böyle yani.
Hey. Ya değiştirme, ben böyle seviyorum. Rastgele koyuyorum. Ey. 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 Ey.
Oğlum hiç gökyüzü böyle sırtlanır mı?
Ey.
Boynunu incitir. Bunu sırtına al. Böyle olmaz mı?
Ey. Ey. Ya gidin artık hadi. Oğlum dedenin babaannenin yanında evde olan olayları anlatma, tamam mı?
Anlatmam zaten baba. Çünkü o bizim ailemizin özeli.
Heh, aferin oğlum benim. Karışma. Hadi durdurdum ya, sen geleceksin de hadi başlayalım. hadi.
Geldim geldim hadi başlat başlat.
Ondan sonra babam boşanalım o zaman dedi. Annem de boşanalım dedi. Zaten muradına erer o zaman şirret.
İkinci el ve sıfır araç alımlarında şok
Ne oldu be bu?
Reklam elli lira ver de reklamı atlasın. Gelin kime şıllık demiş öğrenek hadi çabuk.
Al hadi elli lira al anlat ey. Annen dedi babaannemi kastederek. Sonra babam düzgün konuş annem öyle diyemezsin dedi. Ne konuşacağım be dedi. Hakan abim bile diyor dedi senin annen.
Ne demiş Hakan, ben anlamadım.
Yok oraya Hakan'ın oğlan telif atmış. Orayı küçük torundan dinleyeceğiz. Sen devam et oğlum.